Merhaba TRT FM'ler. Lan ne oluyor lan? Neyse. Merhaba TRT FM'ler. Bugün sizle birlikte Mutant Genetic Gladiators'den kaldığımız yere devam ediyoruz. Şunu bir üretelim şimdi bir. Şu gelsin. Şimdi şunu bir geliştirelim biraz. Lan param kalmadı. 10 kaçıncı? Aa, ne oldu lan? Ha, bunlar konuşuyorlar bir şekilde. Bu ne lan? Urban'ın sırrı. Ben de diğerlerini kullanarak yeni eşyalar yaratmama olanak tanıyan bir makine var. Bakmak için işleme binama git. İşleme menüsünü aç. İşleme binasına tıkla. Şimdi bu, bir dakika, olay ne? Şimdi bu Urban dediğimiz dayı işleme menüsünü aç diyor, bir dakika. Ha, işleme menüsü şu şeyli. Ha, bunu mu açtım? Oha. 50 şey ve 5 tane bronz yıldız verdi. Tebrikler, bu ödülü sakla. Sonraki görevde buraya ihtiyacın olacak. Tamam lan, anladık. Oha, ne oluyor lan, nereye geldik? Ha, zaten bir tane ekstradan şey vardı. He. Aha. Bu ne lan şimdi? Al bir. He, bu ne lan böyle farklı tecrübe mağazası falan. Hay dur, ha, bu ne lan şimdi? Tamam, bu adamın şeyini açtık da değişik şeyleri var burada. Urban'ın işleme menüsü, tamam. Metal fabrikasını kullan ve bir gümüş yıldız yarat. Şey, örneğin bir yıldız yaratmak için 5 kalitesi şeyi eritmelisin. 5 bronz yıldızı ile bir gümüş yıldız yaratmayı dene. Bunları içine koymak için makinenin üstüne gönderilen depo nesnesine tıkla. Şuradaki ne yazıyormuş? İşlemez eşyalar deponda görülmeyecek demiş. Ödüller 9 saldırı ve şey demiş. Dur, işle basamıyor muyuz? Bir dakika, dur dur. Hmm. Bir yıldız yaratmak için 5 kalitesi şeyi eritmelisin. 5 bronz yıldız ile bir gümüş yıldız yaratmayı dene. Ha, şöyle koyuyoruz. Tamam. İşle diyeceğiz değil mi? Aa. Aa, 5 tane bronz yıldızla. Aa, doğru lan, mantıklı, şimdi hatırladım. Adam da zaten şey demiş. 5 tane gereksiz şey yap. Bak mesela örnek vermiş. 5 tane bronz yıldızla bir tane gümüş yıldız yapabiliriz. O zaman şöyle bir şey oluyor. Şimdi ben 5 tane, ya inşallah doğrudur da belki de doğru mu bilmiyorum ama şimdi 5 tane bronz yıldızla bir tane gümüş elde edebiliyorsam 5 tane gümüşe bir tane altın edebiliyorsam 5 altında da ise bir tane platinyum elde edebileceğim. Herhalde bu beşer beşer şeklinde geliyor yani. Tam şey yapamadım ama anladım yani. Anladığım kadarıyla inşallah herhalde böyledir. İnşallah böyledir bilmiyorum ama yani şu an 5 yıldızda bir tane gümüş yıldız elde ettik. Tamam. Yani şunları almışız tamam. Şimdi ne oluyor? Buna bir şeyler oluyor. Buna mı basacağım? Ha, bastık. Ha, o bir tane değişik yıldız aldık, bir de gümüş yıldız aldık. Tamam. Güzel. Güzel bayağı. Ne diyor? İşlemeniz nasıl çalıştığının anladığını görüyorum ve şimdi bir tane küre yapabilir misin? 7'si birden aynı seviyede olduğu sürece 7 farklı küre karşı. Ha, 7'si birden aynı seviyede olduğu sürece 7 farklı küreye karıştırabilirsin demiş. Tamam. Ha. Ne yapacağız? Bunları mı koyacağız? İşte diyelim. Belki yapmışızdır. Heh, oldu. Tebrikler. Tamam, gene aynı şeyi yaptık. Bu ne? Oo, bir tane kalkan şeyi aldık. Güzel. Tamam, şimdi ne diyorsun abi? O ne? Oha, ödüle gel. Tamam psikolider, kabul etmeliyim. Küçük bir sınırım var. Aynı sayıda malzemeyle daha fazla sonuç almak için özel bir düğme kullanıyorum. En az 4 işleme yap ve senin için bu düğmeyi açayım. Her makineyle işleyebilirsin diyor. En az 4 işleme yap diyor. İşte diyeceğiz. Bence bir tane şu gümüşten koyduk mu? Bir dakika dur. Ha, şunu koymuşuz, tamam. Ha, anladım, tamam. Şöyle bir koyalım bunları mesela bir. İşte desek ne olur lan? Bakalım doğru yaptık mı? Ha, böyle iki tane şey yapacağız. He, tamam. Sanırım yaptık gibi bir şey. Daha en az 4 işlemi yap diyor. Şu an bir tanesini yapmışız. Ha, evet evet, anladım şimdi, bak şimdi şu an bir tanesini yapmışız. Bir kez birkaç tane daha fazla yapmamızı istiyordu. Tamam ama biraz anlamam lazım şunu yani. Çünkü ilk defa ben böyle şeylerle karşılaşıyorum. Neyse biraz bir savaşak bari. Ne oğlum bu değişik değişik şey var. Bak ha, bina açılmış. Şuradan bakabiliyoruz mesela.
Ne değişik bir şey lan bu. Bu genelde bu neydi bu adamın ismi? Dur. Urban'ın yeri. Burası işte. Deney yapıldığı yer. Enteresanmış lan. Ha bak mesela yıldız ekleyebiliyoruz buradan. Zaten benim şu an bir tane, ha iki tane mi? Aynen iki tane gümüş yıldızım varmış. Anladım. Tamam güzel. Şimdi dövüş diyelim. Bir dövüşek biraz ya. Biraz değişik bir şeyler oldu. Baya enteresan enteresan şeyler açıldı direkt. Neyse biraz bir dövüşek bari. Ne garip garip şeyler var la orada harbi. Değişik şeyler yaptık yani. Oha neredeyse bölecek lan. Şuna hangisini vurak şimdi? Lan nasıl ölmezsin be? Kime saldıralım? Şuna saldırıyor. Bölsün şu. Tamam bu daha yendik bunda. Aa dur daha ikinci dalgadaydık değil mi lan, doğru. Şunu vur bir tane. Oha nasıl çok vurdu lan o diğer adam. Oriax galiba şunu öldürebilir. Öldürdü direkt, güzel. Şimdi kedi geldi. Yalnız bizim şu adam ölecek. Ve öldü bile. Tamam iyi, burayı da kazandık, güzel. Tamam güzel, bunu da yaptık. Değişik değişik şeyler açtık bugün lan harbi. Ya şu bizim şeyi nerede lan? Heh. Bunun canı kaç lan? Lan neyse 4 tane altın verdik bir şekilde. Bir dakika, bizim kürelerimiz vardı. Aynen. Bizim 5 tane saldırı artı 2 artı %2 olandan ve bir tane de şey varmış. Kalkan şeyimiz varmış. Dur. Dur. Buna bir koyalım o zaman. Şunlardan koyalım bir tanesi. Yok buna koymayacağım lan. Şuna koyalım mesela. Bunun zaten şeyi varmış, tamam.
Şuna koyalım mesela. Buna donat diyeceğiz. Tamam, buna donat. Bir küre bir kez donattığında parçalanmadan kaldırılmaz. Ha, buraya da özel küre koyuyoruz. Tamam. İki tane senden koyalım. Şuna da bir tane kalkan. Bir tane şundan koyalım bir. Hatta tam tersi mi yapsak? Aa, zaten oraya şey koyamıyorduk. Kalkan koyamıyorduk. Aynen. Bu diğer iki tanesi de elimizde şimdilik kalsın. Dövüş diyelim bir. Abi sizin de canlarınız düşmüş bayağı hayvan gibi ya. Neyse şunlara bas bir tane de altın yapacak bir şey yok. Bir dakika, boss'ta mıyız lan biz? Aa yok herhalde, bir dakika. Aa, boss'a gelmişiz. Aa, Çernobil bitiyormuş lan. Ama benim mutant destekçiye ihtiyacım lazım tabii. Hatta bas abi, bir şey olmaz lan. Şunu mutant destekçimizi seçelim bir. Boss'a onu kullanacağım. Yani çok zor değilse şu üçü. O ne lan öyle bir değişik bir şey attı. Şu ölsün de bir ortadaki. Tamam güzel. Şu üstümüze kusuyordu bu hayvan. Tamam bunu da öldürdük güzel. Sonra sana da şunu vur. Çernobyl'i bitireceğiz lan güzel. Tamam. Aa, Çernobyl'e bitti. O ne lan? Aha şey geldi. Sen şimdi görürsün lan. Basılı değil mi lan he? Of. Direkt tek attı. O ne lan öyle değişik mutant vardı orada da. Ve mutantlar seviyeleri yükseldi. Şu ikisini. Aha çok iyi. İyi lan şeyi bitirdik. Çernobil bitti lan. Ha gene bu Urban dediğimiz adam geldi. Tamam lan ne konuşuyorsunuz arkadaş ya. Bunun boss'u ne lan? Gözükmüyor ki. Neyse. Nereye gelmişiz? Bölümümüz ismi neydi lan? Şangay kıyısıymış.
Ha, Çernobil demişim lan. Yeni Delhi'yi bitirmişiz biz, pardon. Şimdi Şangay kayısı değil mi? Kayısına gelmişiz. Hadi biraz event oynayalım. Let's play. Şunu hayır. Ama buna evet. Devam. Dövüş. Şöyle. Şöyle. Hadi biraz dövüşelim. Hadi fight diyor lan. Lan gene bize saldıran adamlar var. Ya hadi be kardeşim arkadaş, sen de çok saldırıyorsun lan. Bunun şeyi... Şunu vurak bir tane bir. Oha, bayağı canını azalttık şunu, güzel. Şuna bir öldürelim bir. Lan ölmedi be. Yaşadı direkt. Çakal. Hep disketliği saldırıyorlar ha. Oriax'a da saldırdı. Hadi lan. Kimi saldıracağız şimdi? Sen bir öl şöyle bir. Heh, güzel, iyi, aradan çıktı o. Ondan sonra bize hak gelecek ya. Sırayla öyle olacak. Şuna bir tane bas. Abi bir dakika, ben taksal yapak lan, neyse. Şuna yap bir. Oh iyi, bayağı vurduk. Ben taksal yapmayı unutmuşum lan. Neyse zaten bu direkt geberdi direkt. Zaten aldık. Taksal olmasa da alırmışız lan, neyse. İyi. Oo, artık yıldız da verdi lan. Güzel. Bir tane bronz yıldız da elde ettik. Güzel. Bu bölümde bayağı değişik şeyler yaptık yani. Enteresan enteresan şeyler yaptık. Bundan oha. Bu makine zaten manyak bir şey. Şu evrim merkezi denen adam. Şimdi sana bu da değişik bir şey. Aha, sesi geliyor lan makinenin, duyuyor musunuz? Dur sesi açayım şöyle. Dur, girince sesi değişecek. Bakayım, iyi izleyin.
Evet, değişik bir sesi var. Bir dakika lan. Bizde şey var değil mi lan? Bir tanesini kullanacağım şundan. Oo, maşallah. Kavanoz çıktı. Bir dakika, kavanoz mu? Zaten bize bir tane daha kavanoz vardı zaten. Dur bir tanesine basalım şimdi de. Vay, güzel. Oraya aksa bir basalım artık. Evet, ikinci şeyi aç. Ha, o özellikleri de söyleyeyim lan, şu şey özelliklerini. Ona söyleyeceğim birazdan da dur. Ağzına ateş püskürtme özelliği var. De onu bir söyleyeyim bir dakika, onu hemen söyleyeyim. Şimdi özellikleri de söylüyorum. Şimdi bu oyuna girdiğiniz zaman bir de mutantla, her mutantla şöyle bir şey var. Yani mutantlarda genelde dördüncü seviyede ise zaten şey oluyor. İlk atak mıydı? İkinci atak. Bir dakika, onu hemen söyleyeyim. Dur. İlk özelliği dördüncü seviyede, ikinci atağı beşinci seviyede, 10. seviyede zaten ilk atağın diğer pace'i açılıyor. Ondan sonra dur hemen hatırlayayım. Bir dakika dur. 15. seviyede ise birinci atağın son hali. 15. seviye 15 dedim değil mi? 15. seviyede birinci atağın son hali, sayıları karıştırmayayım. Şimdi 20. seviyesinde de ise 20 deme lan rakamın ismi. Bak pardon 10. seviye birinci atağın son hali, 15. seviye ikinci atağın son hali, 20. seviye zaten şey veriyor. Dur. 25. seviyede ise son mutantın artık son halini açıyor. 25'ten fazla zaten normal şey oluyor. Bir özellik falan eklenmiyor. Sadece mutantınızın şey oluyor. Seviyesi artmış oluyor. Bayağı farklı, bayağı bir sürü şey var yani. Bayağı ezberlemem gerekiyor benim de tabii ki de. Yani ezberlemem gerek çünkü hani neyin nerede olduğunu bilmem lazım bir de. O da var tabii ki de. Her neyse, benden bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz.